Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 2 Nisan Salı günü tahminleriyle karşınızdayız. Tekrardan arkadaşlar gerçekten muazzam ötesi gidiyoruz. Yani çok güzel oranlardan da kazanıyoruz. <clears throat> Sadece şunu video başında söyleyeyim. Ben şunu anlamıyorum. Beğeni çok az geliyor. Bakın dünkü 1 Nisan videosuna 5-6 beğeni falan gelmiş. Tamam belki biz büyük bir kanal değiliz. Ama sizden istediğimiz de çok fazla bir şey değil. Ve hani iddaa programını örnek veriyorum. 100'ün üstünde genelde izleniyor. Ya 100 ortalama diyebiliriz. 100 kişi izliyor ama 5-6 beğeni geliyor. Ya sürekli bu şekilde 100 kişi izliyor ama beğeni gelmiyor. Ya beğeni çok az geliyor. Hani 20 kişi falan beğense yine 100 kişiden bence gayet iyi olur. Çünkü yani verdiğimiz tahminler de böyle başarısız değil. İyiyiz yani. Gerçekten iyiyiz ama <clears throat> niye gelmiyor onu anlamıyorum. Hadi bu videoya bir patlama gelsin. İnşallah bekliyoruz. Şunu da ilk başta yine hatırlatalım arkadaşlar. Kesinlikle benim tahminlerim kazanacak diye bir şey yok. Ben olabildiğince zaten analizimi yapıyorum ve maçın da nasıl geçebileceğini kafamda kuruyorum. Ona göre de bir tahmin çıkarıyorum. Benim için oran kesinlikle oran yüksek veya düşük falan, ben bunlara hiçbir zaman bakmam. Benim analizim doğru mu gel? Mesela yani şöyle bir şey düşün. Geçen Toto programında Dortmund maçı. Ya ben hani şey olarak söylemiyorum. Bakın videoda da söyledim zaten. Deplasman yarı kazanır. 2.60 oranı vardı. Değil mi? Dortmund'a güveniyorum ama ben orana bakmam. Geçen Napoli Atalanta. Napoli yüzde kaçtı değil mi Toto'da? Yüzde bin, %60 mı? Yüzde 50, 56 mı? Öyle o civarda bir şeydi. Atalanta'ya bakın %15 falan. Tabii biz buna göre vermiyoruz. Biz analize göre veriyoruz. Oyun yani futbol var. Göz var, nizam var derler ya, aynı o şekilde. Ben niye Beşiktaş'ta bir şey görmüyorsam, hani örnek verdim Beşiktaş'a, hani Beşiktaş kötü bu sezon. Toto'da da aynı şekilde sürekli genel olarak Beşiktaş'a vermediğimi biliyorsunuz. Tabii konu o değil. Demek istediğim oran bakmaksızın arkadaşlar ben maçlarımı veriyorum. Tahminimi de yapıyorum. Gerisi size kalmış. Şimdi dün ne yaptık ona hemen bir bakalım. Bu arada dediğimiz gibi bir videoya bir like atarsanız arkadaşlar ve yeni gelenler abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Oraya da katılım gösterin. Artı 25 beğeniyi geçtiği zaman biz zaten sizlere kombin önerisi veya canlı öneriler yapacağız.
Ve abonemiz de 400'e yaklaşmak üzere. Gerçekten bana destek olan arkadaşlarıma tekrardan tekrardan teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda olanlar zaten ilk baştan beri kendini belli etti. Evet, şimdi bir dünün maçlarına bir bakalım. Ne dedik? Leicester kapı çaldı, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldim, kapı çalmıştı. Şimdi ilk maçımız neydi? Leicester City Norwich maçı. Maçı resmen okuduk diyebilirim yani. <coughs> Leicester'ın kazanabileceğini söyledim. Direkt ana tercih maç sonu 1. 1.54'ten kazandı. Karşılıklı gol var beklediğimi söyledim. 1.51'den o da değerlendirilebilir dedim. O da geldi. Bununla beraber zaten Leicester City'nin kazanmasıyla birlikte VAR da olacaksa üst ve karşılıklı gol var combo şeklinde 1.74'ten kazandı. Buna paralel biraz daha yüksek oran isteyen arkadaşlarımız için de maç sonu 1 ve karşılıklı gol varın oranı da 2.43 oranı vardı arkadaşlar. Yani bir maçtan neredeyse 10 katı para almışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi ikinci maçımız Brøndby. Aslında ben ilk başta Brøndby'nin böyle bir yani açılan oranlara göre bir sürpriz yapabileceğini düşünmüştüm. Yani kazanabileceğini falan. Ama yine de biz işi garantiye alalım dedik. Karşılıklı gol var. <coughs> 1.62 gibi güzel bir oranı vardı. Aldık. Bodo Glimt maçı, Bodo'ya da niye üst girmediğimi orada da videoda anlattım. Direkt maç sonu alalım çekilelim dedim. Maç sonu 2 1.49'dan Bodo Glimt o da kazandı. Sassuolo maçımız var bekliyordum ama dediğim gibi 2.5 üstü ortaya attım. İlk yarı 2 gol geldi. İkinci yarı gol gelmedi şansa. 1.90'da oranı vardı ama bir golden gitti maalesef. Tabi biraz riskli zaten. Molde maçımız tam beklediğim ayarda 3-0 falan bekliyordum. 4-0 oldu. Ev sahibinin 1.5 üstü zaten hani bir ana tercihimizdi. 1.34 oranı vardı. Düşüktü ama biraz daha oran yükseltmek amacıyla şöyle denedik. Maç sonu 1 ve 1.5 üst. Onun oranı da 1.46, hatta 2.5 üste bile gidebileceğini düşünmüştüm. Hani 1 ve 2.5 üst falan. Onu da alanlar tabii ki de ekstra olarak almıştır. Tromsø Brann maçı karşılıklı gol var. Zaten güzel geldi. 4-2 maç. Genk maçında yanıldık. Deplasman gitti gitti ama atamadı bir türlü. Olmayınca olmuyor bazen. Atletico Madrid yine aynı şekilde tam beklediğim 2-1 ayarında bir maç. Karşılıklı gol var 1.41'den. Üst ve karşılıklı gol var 1.64'ten. Güzel bir şekilde onu da aldık. Hatta canlıdan da değerlendirmiştim yanlış hatırlamıyorsam.
Varını değerlendirmiştim. Leeds United. Şimdi Leeds United maçını ben aslında tabii Leeds'in tabii ağır basacağını biliyorsun. Herkes biliyor. Ben maçın 0 civarında ya da Hull City tarafından bitebileceğini düşünmüştüm. Ki dakika 88'e kadar da 1-1'di. Ondan sonra 2 gol geldi. Maalesef tahminimiz yattı. Hani Hull City yenilmez falan 2.30 civarında oranı falan vardı. Orada yanıldık. Yani genele baktığımızda tabii ki de 2 tane riskli, diğerleri full ana tercihiyle. Ana tercihlerimizin sadece Genk maçı yanılmıştır. Diğerlerinin hepsi gelmiştir. Güzel bir şekilde kazandığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani VIP gruplarımızda da gerçekten muazzam gidiyoruz. Daha ilk günden, yani ay başından bile hem kombinimiz, NBA kombinimiz, dün 3 tane canlı verdim. Tek maç, şey maçı neydi ya? Detroit maçı mıydı? Bir dakika arkadaşlar, hemen bakalım. <clears throat> Evet, Memphis Detroit. Detroit öndeyken Memphis'in kazanabileceği ve handikap olarak da hani 5 fark yemez. 4. çeyreği Memphis alır. Maç sonu 2 olur 3.30 oranından. Yani hepsi güzel bir şekilde geldi. Zaten şu an ana ekranda vardır. Güzel gidiyoruz gerçekten. İlk günden bile sadece 10 katını, yani grup ücretinin 10 katını kazananlar var. Ben şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Biz kesinlikle kazanıyoruz değil arkadaşlar mevzu. Biz ay bazında kazanacağımızı umut ediyoruz diyorum. Hani kesin diye bir şey yok zaten. Ve gerçekten de 3, 3,5 aydır, 4 aydır grubumuz var. Ve bu 4 ayda da muazzam hani kasayla bile kazandık. Şöyle neredeyse her ay en kötü kasanın 5 katı 10 katı yapmışızdır. Net söylüyorum bunu. Hani birimine göre değişir tabii. Kim nasıl oynuyor bilmiyorum. Biz mesela sabit örnek veriyorum 500 civarından canlı veriyoruz. Bazen yüksek misli giriyoruz. Bunlar tabii değişebilir, maçına göre değerlendiriyoruz. Güzel bir şekilde de kazanıyoruz. Tekli maçlarımız oluyor vesaire vesaire. Bunlar için tabii ki de VIP gruplarımız için ekstra destek almak isteyen arkadaşlarımız için şu an ana ekranda gözüküyor. WhatsApp hattımız var. Telefon numaram aşağıda zaten. Arkadaşlar normalden ararsanız açamayabilirim. WhatsApp'tan yazarsanız sıkıntı olmaz. Ve ya da Telegram kullanıcı adımı da bırakıyorum. Oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz gruplar hakkında.
Evet, tabii kısa bir iki dakika böyle bir VIP gruptan bahsettik. Bayağıdır o kadar bahsetmiyordum. Çünkü bahsedilmesi gerekiyor yani artık gerçekten iyiyiz. Muazzam gidiyoruz. Neyse şimdi maçlarımıza geçelim o zaman. Bir şey kalmadıysa aynen. Şimdi ilk maçımız İstanbulspor Rizespor karşılaşması. Zaten bugün saat 5'te oynanacak bir karşılaşma. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu İstanbulspor bu Rize'den 2 gol yemez mi? Yani şu takım, tabi bakın şöyle bir her maçta söylüyorum zaten. İstanbulspor'un her maçında söylüyorum. Ya Hero ya Mero zaten oynuyorlar. Başka bir şeyleri kalmadı zaten. Düşecekler zaten. Düştü yani diyebiliriz. Öylesine maça çıkıyorlar ya oyuncular kendilerini göstermek için başka transfer dönemi açıldığı zaman vesaire kendilerini göstermek amacıyla bir şeyler yapabilir. Ben burada arkadaşlar bu Rizespor'u bu İstanbul'a 2 gol atamaz mı yani? Bence atar. İlk tercihim şöyle bir şey olacak. Diğer kısmında Rizespor deplasman yani deplasman yarı kazanır. Herhangi bir yarıyı yani. Bu benim ana tercihim olacak. Yani maç sonudansa ilk başta bu bizim bunu almamız gerekiyor. 1.37 oranı var. Evet, oran düşük. Dediğim gibi ben orana bakmıyorum. Oran düşük ama şöyle Avrupa'dakiler alabilir bunu. Avrupa'da 1.45 civarlarında vardır en kötü diye düşünüyorum. Biz ne alabiliriz? Tabii oran yetiyorsa alabilirsiniz de. Bu arada oranları da iddaa.com'dan bakıyorum. Bunu da belirteyim arkadaşlar. İkinci tercihim deplasmanın 2 golü arkadaşlar. 1.67 gibi bir oranı var. Bence 2 golü var Rize'nin. Onu da belirteyim. Evet şöyle kafamda kurdum. 2-0'ı yani anlattığıma göre var 2-0'ı. Biz bir gol daha riskini alacağız. Hani 2.5 üst ortaya atmak isteyenler, hani direkt bulaşmak istemeyenler hiçbir şeye. Direkt ortaya 2.5 üst. 1.62'de onun oranı var. Başka şöyle 2-1-3-1 ayarında bir maç beklediğimi söyleyeyim. İstanbulspor'da gol atabilir. Riskli olarak ne diyebiliriz? Maç sonu 2 ve karşılıklı gol var dersek 2.83 oranı var arkadaşlar. Dilerseniz bunu da sistem veya tekli olarak deneyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey yazmışım. Combo tercihlerde karşılıklı gol var ve 2.5 gol üzeri 1.88 oranı var. Bu da güzel bir tercih. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz.
Evet, dediğimiz gibi bu şekilde değerlendirmeler yapabilirsiniz. İkinci maçımız Vitesse Sport Sparta Rotterdam. Bu maçta da arkadaşlar şöyle bir tercih var. Bilmiyorum burada gözükür mü? E, iddaa şeyle yeni geldi. Yeni geldi de geçenlerde zaten söylemiştim. Hatta şeyde söyledim. Şampiyonlar Ligi'nde söylemiştim. Evet, burada. Şampiyonlar Ligi'nde söylemiştim. Yeni gelmişti o zaman. Barcelona Napoli maçıydı. Evet, hatırladım. Şimdi bu maçta arkadaşlar Vitesse çok kötü gidiyor bu sezon. Ve küme düşme potasında. Rotterdam'da en azından <coughs> ilk 8 yani en azından Avrupa falan hedefi olur mu bilemiyorum. Tabii ki de takım olacaktır. Ama bu Vitesse çok kötü bu sezon. Burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Şurada şu an ekranda gözüken iki yarıda bir buçuk alt veya iki yarıda bir buçuk üst vesaire vesaire bu tür şeyler var. Biz ne diyeceğiz? İki yarıda bir buçuk alt hayır. Yani bu ne demek oluyor? Herhangi bir yarıda iki gol çıkar. Yani hayırı işaretlediğimizde tabii ki de. Niye? Vitesse'den kaynaklı. Vitesse bir şeyler göstermesi gerekiyor ve karşısında Rotterdam gibi bir takım var. Bence gollü geçecektir. Şöyle iki gol bence var. Yani bir yarıda iki golün çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Onun oranı 1.36 şu an iddaa.com'da söylüyorum yani. Onu belirteyim. Oran yetmiyordur biliyorum. Bu nasıl söyleyeyim? Yurt dışında oynayan arkadaşlarımız ya da Avrupa'da vesaire bunu alabilir. Onlar da oran 1.45 seviyelerindedir. Biz ne alabiliriz? Zaten iki gol beklediğimi söylüyorum. Bir gol daha riskini alacağım. 2.5 üst. 2.5 üst 1.69 gibi bir oranı var. Dilerseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. 2 golde kalmazsa problem olmayacaktır zaten. Bir diğer maçımız Galatasaray Hatayspor. Zaten Galatasaray bir mağlubiyet aldı. Onu da Hatay'a aldı deplasmanda. Bu maçta ne olabilir? Şimdi oran alabilmek için elimden geleni yaptım zaten. Şunu söyleyeceğim. Maç sonu 1 ve 4.5 alt arkadaşlar. Değerlendirme alabiliriz. Oranı da 1.53. Değerlendirilir. Yani en ideali budur arkadaşlar. Başka bir şeye girilmez. Ve biraz daha riskli olarak da ben 2-3 gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. Hatayspor'dan gol beklemiyorum arkadaşlar. Şöyle yani 2-0 3-0 ayarında bir maç olur. Atarsa da 2-1 ayarında bence biter. Fazla da zorlamazlar. Bu da riskli tabii ki de biraz daha. 2-3 gol arasında kalabileceği bir maç. 2.25 oranı var arkadaşlar. Oran da bayağı iyi. Yani tabii riskine göre iyi. Hani gidip de 1.90 falan açsalardı oynamazdım. 2.20 civarlarında olduğu için. Çünkü Galatasaray oynuyor ve Hatayspor kötü biraz. O yüzden dolayı.
Bir diğer maçımız İngiltere Premier Lig'den Newcastle son maç West Ham'da gerçekten muazzam bir futbol gösterdiler. İzlemeyen varsa gidip izlesin. 4-3'lük güzel bir maç oldu. Bir gittili gelli bir maç oldu. Bu gayet de keyif aldık diyebilirim. Bu maçta da Everton'la ben bu maçta ne diyeceğim? Gollere gitmeyeceğim. Ne diyeceğim? Korner. Bu maçta korner yağar bence. Tabi böyle 9'da falan kalmazsa çünkü genelde bizim kornerler yattığı zaman tek kornerden falan gidiyor genel olarak. Korner şans, daha çok şans isteyen bir tercih arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ona çarpacak da oraya gidecek de vesaire vesaire. Şimdi 9.5 korner üstü 1.47. Bunu alabiliriz arkadaşlar. Tek tercih. Maç skoru 1-1, 2-1 Newcastle tarafı belki. En fazla öyle düşünüyorum yani. Ama gollere gitmedim. Nottingham Forest Fulham. Fulham'da bize gayet iyi kazandırıyor. Son maçı da Sheffield'da niye maç sonuna gidilmeyeceğini zaten maçta gösterdim arkadaşlar. 3-3'lük maçta. Maç sonu alacağımıza deplasman 2 gol alalım daha iyi demiştim. Ve güzel de aldık. Bu maçta da arkadaşlar Nottingham Forest'ı kendi evinde olması kaynaklı ve Fulham'ın deplasmanda olması kaynaklı Nottingham'ın bir artık bir şeyler göstermesi gerekiyor. Puan alması lazım. Kazanması gerekiyor. Şu anda küme düşme potasının hemen üstündeler ve bu onlara yetmeyecek. Kazanması gerekiyor arkadaşlar. Burada kazanabilir. Aslında böyle şey yapacaktım ama girmedim o tür şeylere. Ama karşılıklı gol varımız bence en mantıklısı olacaktır. Karşılıklı gol var 1.54 oranıyla değerlendirebiliriz. Bournemouth Crystal Palace bugünün son maçı diyebiliriz. Bu maçta da arkadaşlar Bournemouth'un özellikle 3. bölgesi aşırı derece baskılı. Crystal Palace bu maçta ne olur? Yani defans. Defansa çekecek. Başka hiçbir şey yok. Nedir? Biz kornere gireceğiz. Niye? Çünkü çok fazla bir baskı göreceğiz. Kapanan bir takım var. Karşısında da hücumu iyi yapan bir takım var. <coughs> Ben burada kornere yöneldim yine. 9.5 korner üstün oranı 1.38. Bakın oran 1.38. 9.5 üstün. Biraz daha risk alırsak bir korner daha riski. 10.5 korner 10.5, evet. 10.5 korner üstü de 1.64 oranı ile değerlendirebiliriz. Bu da korner maçım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz.
2 Nisan'dan bu kadardı. 3 Nisan'a hemen geçelim. İlk maçım Herakles Alkmaar maçı. Bu Alkmaar'a bu maçta çok güveniyorum. Tabii gidip de milyon bilmem ne şu kadar yüklü de girmeyin tabii ki de. Ama güveniyorum. Yani şöyle deplasman 2 gol. Deplasmanın 2. Bakın Herakles kapanacaktır. Buradan puan alması gerekiyor Herakles'in. Çünkü küme düşme potasının hemen üstündeler. Arkadan gelen iki takım var. Buradan puan alması için yani şöyle şu düşünceye girecekler. Beraberlik ilk tercihimiz olacaktır Herakles için tabii ki de. Ağırlıklı olarak beraberlik. Ya bu maçı gidip de zor yani kazanırsın, anlatabiliyor muyum? Alkmaar gibi bir takım var. <coughs> Şimdi bu maçta dediğim gibi evet Alkmaar'ın zaten golü var. Bir gol daha riskini alacağım. Deplasman 2 gol. 1.40 oranı var arkadaşlar. Bu benim en güvendiğim ve ana tercihimdir. Deplasmanın 2 golü. Biraz daha oran yükseltmek amaçlı şöyle bir şey yapabiliriz. Alkmaar'ın kazanırı ve 1.5 üzerinde kazanırı. Yani maç sonu 2 ve 1.5 üst. 1.55 oranıyla onu da değerlendirme altına alabiliriz. İkinci maçımız Kayseri Kasımpaşa. Bu maçta konuşmaya gerek yok. Karşılıklı gol var. Tercihim bu yönde yani. Hani bir şey konuşmaya gerek yok. 1.40 oranı var. He, şu riskini alabiliriz. Oran hani biraz daha riskli isteyenler. Kasımpaşa'nın 2 golü arkadaşlar. Deplasman 2 golü yani deplasman 1.5 üst. 2.08 oranı var. Dilerseniz bu şekilde de bunu değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımız Brentford Brighton. Ya ben böyle bir Brentford görmedim. Ya tabii görmedim derken şu şeyle Manchester United'la oynadığı bir maçta gerçekten var ya, yani maçı izlemediyseniz gidin yine izleyin. Muazzam. Adamlar var ya net böyle saçma sapan kaçırmasa 6-0 öne geçiyorlardı. 6-0. Ya 6-1 olsun hadi. Öyle bir baskı ben hani bekliyordum ama United'dan bu kadar böyle şey beklemiyordum. Çok kötülerdi. Biz Toto'da da söylemiştik. 1-2 geçtim o maçı. Berabere kalmaz diye. Ama kaçanları görseniz yani kafayı yersin. 4 tane direk var arkadaşlar Brentford tarafından. 4 tane direk. Ve en sonunda tabii yine var demiştik iddaa programında. O da gelmişti ama nasıl geldi? 90 artı 6, 90 artı 8.
Yani adamlar bir baktım attı, sonra Brentford attı, 1-1 oldu. Ya muazzam bir maçtı. Bence bu maçı belki Brentford kazanabilir ama ona gitmeyeceğim. Şöyle 2.5 üst 1.44 oranı var arkadaşlar şu an. Riskli olarak ben gollü bir maç bekliyorum zaten. İlk yarıdan 2 gol gelebileceğini düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üst 2.14 oranı var. Ve maçın da 2.5 üste falan giderken zaten Brentford tarafından 2 gol gelebileceğini düşünüyorum. Ev sahibinin 2 golü, yani ev sahibi 1.5 üst 1.78 oranı var. Bu da ideal olarak değerlendirebileceğimiz bir tercih. Son maçımız Manchester City Aston Villa karşılaşması. City'nin burada kesin kazanması gerekiyor. Bu kadar. Başka diyecek bir şey yok. Yani 1, 2'yi sayar, 3'ü de saysın. Ama bir yerde durması lazım. Çünkü skoru koruması gerekiyor. Burada puan kaybetme ihtimali olmaması lazım. Aston Villa öne geçti. 2-1 çevirmesi gerekiyor. 3-1 olsun. Ben 5 golün çıkacağını düşünmüyorum. 5 golün çıkacağını düşünmüyorum. Maç sonu 1 ve 4.5 alt. 1.78 oranı var tek tercihim. Dilerseniz bunu da bu şekilde, eğer ki bu maçı oynayacaksanız bu şekilde alabilirsiniz bence. En mantıklısı olur. Arkadaşlar yoruldum. Saat 12'ye geliyor. İki günlük bir programdı. Hafta içi bu kadar normalde yorum yapmıyordum. Elimizden geleni yapıyoruz zaten. Sizlerden sadece beğeni istiyorum. Hani beğeniyi görünce, düşük görünce motivasyonum düşüyor. İster istemez düşer. Siz de kendinizi benim yerime ya da yayıncıların, diğer yayıncıların yerine koyarsanız anlarsınız. Hani kaç saat analizle, onunla bununla uğraş, video çek, video paylaş. Bunlar hani belki basit gözükebilir ama zamandan gidiyor arkadaşlar. Bir videoyu çekip atmak var ya, bir de analiz içinde varsa zaten analizi sadece bir saatte yapmıyorsun. Maçları, eski maçlarını izle, ne bileyim oyuncular nasıl, oyuncuların durumu. Bu ya en az 2-3 saat sürüyor. En az. Yani bunu arkadaşlar siz kendi tabii ki de vicdanınıza kalmış. Evet, beğeni bekliyoruz. Yeni gelenler tekrardan abone olursa bizi sevindirmiş oluruz. Sevinmiş olursunuz. 400 aboneyi geçelim bu videoyla arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.